Evleneyim, evimin kadını olayım. Var mı adayında?
E var elbet. Yoksa kırk takla atar mıyım konuyu nasıl açacağım diye.
Ay anne yeter Allah aşkına. Dalga geçilecek konu mu bu? Uzatma.
Kızım, vallahi bak şu nimet çarpsın. Var diyorum. Hayırlı bir kısmetin var çok şükür.
Anne ne diyorsun sen ya?
Varlıklıymış. Efendiden iyi bir insanmış. Baban gitmiş görüşmüş zaten. Hatice de bir gitsin konuşsun diyor. Git konuş kızım. Ne var bunda? Yani bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır sonuçta.
Ben bir kişi istiyorum anne.
Yok o kızım. Yok. Taze bitti. Olmayacak, olmayacak. Anla artık. Ya sen de kendi yoluna bak. Kendi hayatını kur.
Ya ben istemiyorum hayat mayat. Tanışmayacağım kimseyle. Zorla mı ya?
Vallahi baban söz vermiş. Ayıp olur.
Anne bana ne ya? Bana ne babamın sözünden?
Hatice, eğer sen görüşmeye gitmezsen onlar eve görücü gelecekler. Sen bilirsin yani, sen seç.
Allah'ım ya.
Allah'ım sen yüzümüzü güldür bu işten ya Rabbim.
Ah, pardon.
Yavaş yavaş.
İyi mi? Oo, bayağı şişmiş ha. Sakatlanacağım diye korktum. Dedim Mahmut senin vereceğin aklın. Araya da giremedim.
Ben kendime inanamıyorum şu anda.
İyi geldi ama değil mi?
Çok. Ya acaba böyle kickbox dersi falan mı alsam diyorum.
Hı. Olur vallahi. Yakışır. Bak şöyle.
Sen biliyor muydun bunları?
Abla sen bunları niye anlatmadın? Abla madem böyle şeyler yaşadın, sen bir haftadır bununla mücadele ediyorsun. Niye söylemiyorsun ya?
Sizin derdiniz size yetiyordu Aslı. Söyleyemedim.
Ya abla saçmalama ne olur.
Ben başından beri söylüyorum. Sevmiyorum o Hakan'ı. Sevemedim bir türlü. Sen ona on gömlek fazlasın. Sen bunu bana nasıl söylemezsin? Bir haftadır o şerefsiz benim iş yerimde çalışıyor.
Anneciğim anlattı ya kız şimdi.
Bizden tırtıkladıklarını bir de eskorta yediriyor. Ben onun şuraya ilk geldiği halini biliyorum.
Anne lütfen yeter ya.
Neye yeter? Ben dedim buna başından beri karaktersiz diye.
Anne tamam anlattığına pişman etmesene kızı.
Üzülüyorum hayatım. Edersiz insanların sizin hayatınıza girmesine üzülüyorum.
Parçalayacağım ben onu. Bunun bedelini ödeyecek. Yok öyle bedavadan yaşamak.
Anne bak sakın lütfen karışmayacaksın hiçbir şeye. Söz verdin diye anlattım zaten.
Ben ona mı söz verdim? Ona mı söz verdim? Sen bana böyle bir şey olduğunu söyleseydin ben buna söz vermezdim ki. Ben öyle normal salaklığı, cinsliği falan sandım. Ama bu ne böyle?
Ya sonra bana neden anlatmadın diyorsun.
Bana bak Beste. Eğer bunu da affedersen o Hakan'ı yakarım. Hayır bu sefer kendimi de yakarım yeter.
Yok anne ben boşanma davasını açtım zaten. Yani Hakan zorluk çıkarıp uzatmazsa her şeyi ayarladım bitecek.
Ya çekişmeli giderse? Yani ben sanmıyorum çünkü paranın peşini bırakacağını.
Ne demek çekişmeli gitmesi? Eğer bir uzatsın, bak bakalım ben onu nasıl çekiştiriyorum.
Tamam anne haklı çıktın işte ne diyeyim sana haklısın.
Bir tanem, bebeğim, bebeğim. Bir şey yok.
Şahmat. Yeni uğurlu geldi vallahi be. İlk defa yendim babasını. Abi şu ultrasonu bir daha göstersene ya. Ne acayip bir şey değil mi abi?
Sen bir de kalp sesini dinleseydin.
Ee, senin niye keyfin yok? Kız doğuracağım dedi işte.
Babam takıldı kafama.
Niye? İyi görünüyordu.
Babam yalan söylüyor Selçuk. Benden bir şeyler saklıyor ama ne saklıyor, neden saklıyor bilmiyorum.
Babam. Yalan. Hayatta söylemez abi.
Biliyorum. Ben de o yüzden karışayım ya zaten.
Dullar Kulübü'ne hoş geldiniz. Buyurun, bu sizin portakal suyunuz hanımefendi. Bu da sizin üzüm suyunuz. O asalaktan kurtulmanı içiyorum, ben çok mutluyum vallahi. Hmm.
Üzerindekileri kime yaptın? Şirkete mi?
Ofiste Serap var ona yaptım. Güveniyorum ona.
Boşanma aşamasında o eve gitmiyorsun, burada kalıyorsun, tamam.
Yok yok şeytan görsün yüzünü zaten.
Hadi bakalım. O asalağın hayatından çıkmasına, minik bebeğimizin ailemize gelmesine içiyorum.
Tekrar ediyorum. O eve gitmeyeceksin. Burada kalacaksın. Sana hiç güvenmiyorum.
Yok anne, gerçekten gitmeyeceğim. Yani düşündükçe tiksiniyorum. Aklıma geldikçe böyle boğuluyor gibi hissediyorum.
Nasıl? Bir şey mi yaptı yine? Ne oldu?
Hayır.
Bir de o adam bana vurdu de şurada düşüp bayılayım şimdi.
Anne tamam lütfen bak. Yeni sakinleştik zaten, gözünü seveyim.
İyi tamam, sakinledim. Sakinleştik. Başka ne var? Anlat anlat. Yıkılmadım, ayaktayım, anlat.
Ya Mehmet halletti zaten. İyi ki de halletmiş.
Ne demek o?
Boğazına yapıştı, sıktı bıraktı bu kadar.
E iyi. Eline sağlık. Başka?
Başka ne vereyim anneciğim sana, ne istersin?
İste. Gerizekalısın. Gerizekalısınız. Of. Oh, çok seviyorum sizi. Siz benim her şeyimsiniz. Ama bundan sonra kimsenin sizi üzmesine izin vermeyeceksiniz, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Çünkü sizi sadece ben üzebilirim. <laughs> Ay bebişlerim benim.
Vallahi açıklamış adam işte sana. Ya senin bu evden çıkış vizeni vermeleri zaten onlar için ölümden beter. Etkilenmiştir, inanırım ya.
Kalp krizi geçirecek kadar da değil Selçuk. Saçmalama.
Ben şimdi bir şey diyeceğim ama sen yine kızacaksın.
Hı.
Şimdi bu Aslı senden son zamanlarda fazla şey sakladı ya. Sen paranoya yapıyor olabilir misin? Ya çünkü babamla Aslı senden ne saklayabilir abi? Uçmayalım istersen.
Paranoyadır değil mi?
Yani.
Aslı benden ne saklayacak ki? Babamla bir olup yani.
Bak sen de baktın. İşte burada tek demek beni hasta ediyor.
Ya nihayetinde sen kararı ona bıraktın. O da doğurmak istedi. Ya belki haklıdır kız. Ya söylemeye fırsat olmamıştır.
Selçuk sen beni göndermek istiyorsun herhalde. Böyle pek Aslı'yı savunmazsın çünkü.
Abi ben Sezar'ın hakkını Sezar'a veririm. Şu evden bir çıkıp gitseniz yemin ediyorum davul zurna çalacağım ha.
Ne oluyor be?